Merhaba gençler. Bugün sizlere modern Türk tiyatrosunun e, geriye kalanını anlatacağım. E, biliyorsunuz ki bundan önceki anlattığım kısım Tanzimat dönemindeki tiyatroydu. Modern Türk tiyatrosu edebiyatımıza nasıl girmişti? Tanzimat devriyle beraber girmişti ki zaten Tanzimat devri neydi gençler? İlklerin yaşandığı bir devirdi. Bizler ilk e, tiyatromuzu bu dönemde görmüştük değil mi? Şair evlenmesini görmüştük. Kim yazmıştı? İbrahim Şinasi. Daha sonrasında oynanan ilk tiyatromuz vardı bizim. Vatan yahut Silistre'ydi değil mi? Namık Kemal yazmıştı bunu. Şimdi geriye kalan kısmını göreceğiz ve modern tiyatroyu böylelikle sonlandıracağız gençler. Şunları da ilave etmek istiyorum. Ee, Tanzimat birinci dönemde gençler klasizm, ikinci dönemde de romantizmin e, tesiri görülüyor tiyatrolarda. Ve Tanzimat döneminde şöyle bir şey var. Tiyatroya pat diye giremiyoruz herhalde. Hatta Şinasi ilk önce e, böyle oynanmak için yazmamıştı da okunmak için yazmıştı değil mi gençler? Tabii ki de bu dönemde Şinasi'den önce belli başlı bir şeyler vardı. Mesela ilk dram denemesi var gençler. Bizim için çok önemli. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. İlk dram denemesini gençler Hayrullah Efendi diye bir beyefendi yazıyor. Peki bu Hayrullah Efendi kimdir gençler? Ee, Abdülhak Hamit Tarhan'ın babası. Abdülhak Hamit Tarhan da edebiyatımızda çok önemli bir isimdir ki keza bu da e, Aruz'la bir tiyatro eseri yazmıştır. Neyse, Abdülhak Hamit Tarhan'ın babası Hayrullah Efendi gençler ilk defa Türk edebiyatında bir dram denemesi yazıyor ve bunun adı Hikaye-i İbrahim Paşa ve İbrahim Gülşeni. Burası V değil B gençler. Hikaye-i İbrahim Paşa ve İbrahim Gülşeni adlı bir dram denemesi yazıyor. Kim yazıyor? Hayrullah Efendi. Peki yazılmış ilk modern tiyatro neydi gençler? Geçen haftadan biliyorsunuz tabii ki de. Şinasi'nin yazmış olduğu Şair Evlenmesi değil mi? Daha sonrasında sahnelenen ilk tiyatro neydi peki? Bunu da çok iyi biliyorsunuz siz gençler. Namık Kemal'in yazmış olduğu Vatan yahut Silistre bizim için çok önemliydi değil mi? Peki ilk trajedi ne? Türk edebiyatındaki ilk trajedi nedir gençler? Peki siz diyeceksiniz ki hani tamam trajedi diyorsunuz da hocam trajedi nedir diye merak edebilirsiniz. E, gençler trajedilerde genelde kahramanlar tanrılar oluyor ya da mitolojik varlıklar oluyor veya seçkin kişiler oluyor. Burada kusursuz bir üslup var. Kaba söze asla yer vermiyorlar gençler. E, ve Oyunlarını sahne arkasında o, e, izleyiciye hissettirmeye çalışıyorlar, tamam mı? İlk trajediyi kim yazdı? Ali Haydar Bey yazdı gençler. Sergüzeşti Perviz diye bir eser yazdı. Kim yazdı? Ali Haydar Bey. Eserin adı ne? Sergüzeşti Perviz. Aruzla yazılan ilk tiyatromuz çok önemlidir gençler. Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazmış olduğu Eşber adlı eser. Bakın bunlar muhakkak ki yarın öbür gün sınava girdiğinizde karşınıza çıkacak bakın. Çok önemli. Aruzla yazılan ilk eser neymiş? Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazmış olduğu Eşber adlı eser. Biliyorsunuz ki divan edebiyatının e, kalıplarından bir tanesidir değil mi aruz vezni? E, bizim Türklerin kendine ait vezni ne peki? Hece vezni. Hece vezniyle yazılan ilk tiyatro ise Nesteren'dir gençler. Buraya kadar herhangi bir sorun yoktur. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yani sizin birazcık e, ezber yapabilmeniz gerekiyor açıkçası. Servet Fünun döneminde tiyatroya bakalım şimdi. E, Servet Fünun dönemini sizler biliyorsunuz gençler. Abdülhak Hamit'in e, Abdülhak Hamit diyorum ya, edebiyatçıyla karıştırdım. Abdülhamit'in baskıcı bir rejimi vardı değil mi? O dönemi e, tekrar anlatmama gerek yok. Edebi anlamda her anlamda biz e, geri kalmıştık sanatsal anlamda. Tiyatro da keza böyle olacak. Tiyatro bu dönemde sönük kalmıştır ve tiyatroda gençler gerileme olmuştur. Çünkü neden? Sanatçılar eser veremiyor ki. Nasıl ilerlesin bu adamlar? Gelikpaşa'daki Osmanlı tiyatrosu, bakın Gelikpaşa'da Osmanlı tiyatrosu var gençler ve e, ikinci Abdülhamit tarafından burası kapattırılıyor. Hatta kapattırılmakla da kalmıyor. Adam burayı yıktırıyor yani. Hani nasıl bir kin, nasıl bir öfke varsa sanata, sanatçıya karşı, herkese karşı bir öfke. Bu tiyatroyu Abdülhamit ne yapıyor? Yıktırıyor. Daha sonrasında burada çalışan sanatçılar ne oluyor? E, dağılmak zorunda kalıyorlar gençler. Ve Servet Fünun döneminde maalesef ki biz tiyatrodan bahsedemiyoruz gençler. Bahsedemeyiz. bin dokuz yüz sekiz yılına kadar da sanatçılar tiyatrodan uzak kalmıştır. Peki bin dokuz yüz sekiz dediğim şey ne? İkinci Meşrutiyet ilan edilecek bin dokuz yüz sekizde ve artık böyle biz özgürlüklerden bahsedebileceğimiz, şükür diyebileceğimiz bir dönemin içerisine gireceğiz. O dönemde de gençler meşrutiyetle beraber tabii ki de tiyatroda olduğu gibi her alanda yenilikler yeniden baş göstermeye başlayacak. Milli Edebiyat döneminde tiyatroya bakalım şimdi. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle oluşan özgürlük ortamı tiyatro türünün yeniden gelişmesine e, olanak sağlamıştır ve etkili olmuştur. Tamam mı? İkinci Meşrutiyet ilan edildi bin dokuz yüz sekiz yılında ve tiyatro böylelikle şükür ki e, gelişmiş oldu, ilerlemiş oldu. bin dokuz yüz on bir yılında da tiyatro iyice zenginleşmeye başladı gençler, tamam mı?
Ve çok önemlidir bu. Bunu yani bunu ne yapıyorsunuz? Nasıl ezberliyorsunuz? Yatağınızın başına mı asarsınız? Ne yaparsınız bilmiyorum ama benim bugün anlatacağım her şey gerçekten çok önemli. Bunları mutlaka defterinize geçirin, bilin. İlk resmi tiyatro, tiyatromuz gençler, tiyatro yerimiz diyeyim daha doğrusu. Darül Bedai Osmani açılıyor. Neymiş? Darül Bedai Osmani. Ne zaman açılıyor gençler? bin dokuz yüz on dört yılında Darül Bedai Osmani açılıyor. Ve e, tabii ki de Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra e, Cumhuriyet ilan ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor ve Latin alfabesini de geçiyoruz. Bununla beraber bu Darül Bedai Osmani ismi değişiyor ve bunun ismi gençler Şehir Tiyatrosu oluyor, tamam mı? Bakın önemli bir bilgidir. Şehir Tiyatrosu oluyor. Ne zaman? bin dokuz yüz yirmi altıda adı Şehir Tiyatrosu oluyor. bin dokuz yüz on dört yılında açılıyor ama adı bin dokuz yüz on dört yılında gençler ne yapıyor? Değişiyor. Şimdi Darül Bedai'de sergilenen ilk oyuna bakalım gençler. Bakın gerçekten her şey çok önemli bugün. Darül Bedai'de sergilenen ilk oyun Hüseyin Suat Yalçın'ın yazmış olduğu Çürük Temel adlı bir oyundur. Ama bu eser adaptasyondur, yani uyarlamadır. Ee, bizim kendi özgün eserimiz değildir gençler. Gördüğümüz başka bir eseri e, kendi motiflerimizle uyarlamaya çalışıyoruz. Tamam mı? Türk Edebiyatı'na çevirmeye çalışıyoruz diyeyim ben size. Adapte etmeye çalışıyoruz. Ee, sonra Darül Bedai'de oynanan ilk yerli oyun, bakın ilk yerli oyun, bu yerli değildi, bu uyarlamaydı değil mi Hüseyin Suat Yalçın'ın yazmış olduğu? İlk yerli oyun ise gençler Halit Fahri'nin yazmış olduğu Baykuş adlı oyundur. Kim yazmış? Halit Fahri. Nedir adı? Baykuş'tur. Tamam mı gençler? Ve e, Milli Edebiyat döneminde dil tabii ki de sade. Zaten millileşmeyle beraber ne oluyordu? Dilde sadeleşme oluyordu. Bu dönemdeki eserler öyle çok aa ne kadar süper diyebileceğiniz eserler değil ama dil sade olduğu için gençler halkı kendine çekiyor, tamam mı? Halkın özümsemesine yol açıyor ve halk gerçekten tiyatroyu çok seviyor böylelikle. Bu dönemde e, Milli Edebiyat döneminde iki tane bilmeniz gereken sanatçı var tiyatro anlamında. Müsahipzade Celal, adamın adı neymiş? Müsahipzade Celal. Diğeri de İbnür Refik Ahmet Nuri sekizinci. İbnür Refik Ahmet Nuri sekizinci. Biraz uzun ve garip bir isim değil mi? Şimdi gençler şunu da vermem lazım size. İstanbul'da ilk yerli tiyatro topluluğu bin dokuz yüz yirmide genç, pardon, İstanbul'da ilk yerli tiyatro topluluğu Güllü Agop tarafından oluşturulmuştur, tamam mı? İstanbul'da ilk yerli tiyatro topluluğu Güllü Agop tarafından oluşturulmuş. Ve şöyle bir şey var gençler.
Sizler biliyorsunuz ki e, İslam'ın benimsendiği bir e, dönem Osmanlı Devleti ve halifelikte Osmanlı Devleti'nde değil mi? Yani kadınlar hep böyle bir baskı altında tutuluyor ve kadınlar kendini ifade edemiyorlar. Okuma yazma anlamında da bu. Hani erkeklerin daha ayrıcalıklı olduğu bir dönemden bahsediyoruz gençler. Şükür ki Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiş ve kadınlar gerektiği değeri böylelikle görmüşler. Bu dönemde gençler Ee, Müslüman kadınlar sahnede yer almıyor. Hatta e, zenne tipi vardı değil mi? Kadın kılığına giriyordu erkekler geleneksel Türk tiyatrosundan biliyorsunuz sizler. Neden kadın kılığına erkekler giriyor? Çünkü yani kadınlar oynayamaz ki kardeşim. Hani yasak yani, nasıl yapsınlar bunu? Yapsalar öldürülürler zaten. Bu döneme kadar peki kadın ihtiyacının karşılandığı oluyor mu? Kadın oyuncu ihtiyacının tabii ki de oluyor. Ee, Türkler, Müslüman Türk kadınları, daha doğrusu Müslüman kadınlar oynayamayacağı için gençler Ermeni kadınlar sahnede yer alıyor. Ve çok önemli bir şey var. Yani ben buna çok önem veriyorum. İlk defa bin dokuz yüz kaç? bin dokuz yüz yirmi yılında büyük harflerle yazdım hatta. Afife Jale diye bir kadın tiyatroda oynuyor. İlk defa Türk ve Müslüman bir kadın tiyatroda oynuyor. Ne zaman? bin dokuz yüz yirmi yılında gençler. Bu çok önemli. Şimdi size Afife Jale ile ilgili böyle kısacık bilgiler vereceğim. Ben çok önem veriyorum böyle şeylere açıkçası. Hani muhabbetimiz Afife Jale değil ama Türk Edebiyatı'nda ilk defa bir kadının artık söz sahibi olması, sahneye çıkabilmesi mükemmel bir şeydir gençler. Yani şöyle söyleyeyim size, kısacık yaşamına büyük bir devrim sığdırabilmiş bir kadın diyeyim size. Tabii ki de bu devrim e, siyasi rejime, otoriteye karşı değil. Artık kadınların da sahnede yer alabilmesine karşı kocaman, çok büyük bir devrimdir gençler. Kadın ol- olmanın zor olduğu bir coğrafyada sanatla hayatta kalmaya çalışan bir kadın düşünün. Ne kadar zor değil mi gençler? Ee, ve şöyle bir şey var. Hayatı da çok acıklıdır aslında Afife Jale'nin. Mutlaka ben bunları söyledikten sonra YouTube'a yazın gençler. Birkaç tane video göreceksiniz. Uzun uzun bahsetmek isterim ama edemiyorum. Ee, Afife Jale'nin e, tiyatroda yer almak istediğinde babası onu e, ya bu evden gidersin ya da tiyatroda oynamazsın diye tehdit etmiştir. Ve Afife Jale o evden çıkmıştır, bir daha da o eve dönmemiştir. Sırf sanatını yapabilmek için gençler. Ve sahneye ilk çıktığı zaman tabii ki de iki yıl boyunca sahnede yer almamış. Stajyer oyuncu olarak yer almış. Bir gün sahneye çıkma imkanı buluyor Afife Jale dediğim hanımefendi. Ve nasıl buluyor gençler?
E, bir tane kadın var, yabancı bir kadın oyuncu. O Paris'e gitmek zorunda kalıyor ve o Paris'e gitmek zorunda kalınca gençler Afife Jale'ye hemen diyorlar gel sen oyna diye. Hani o da bir rastlantıdır yani, kurgulanmış bir şey değildir. Ve Afife Jale o gün Jale takma ismini kullanarak sahneye çıkıyor gençler. Şimdi bir de şöyle bir şey var. O dönemde hani bir kadının sahneye çıkması yasakken Afife böyle şeyler yapıyor ve sürekli gençler polis baskınları oluyor. Hani Afife Jale'nin yaşamı aslında çok acıklıdır. Hatta polis baskınlarından kaçmak için e, şey yaptığı söylenir. Camdan atlayarak kaçtığı söylenir. Afife Jale'yi de şöyle göstereyim size. Çok güzel de bir kadındır. Eşiyle tanışması da muhteşemdir gençler. Selahattin Pınar diye bir adamla tanışır ve Selahattin Pınar da Türk musikisine muhteşem besteler, eserler bırakmış bir adamdır. Selahattin Pınar da e, sanatını icra eden bir adamdır ve babası ona şöyle demiş: benim oğlum çalgıcı olacak. O da şunu söylüyor: hayır baba, ben çalgıcı değilim, ben sanatkarım diyor. Ve babası diyor ki sen diyor bunu yaparsan benim evimden gidersin diyor. O da diyor ki evet, ben bugün çıkıp gideceğim ve bir gün siz benim adımla anılacaksınız. Bu iki aşığın tanışması gerçekten e, çok muhteşem. İkisi de ailesi tarafından istenmeyen ama ikisi de Türkiye'ye çok muhteşem şeyler bırakan iki tane muhteşem insandan bahsediyorum gençler. Şimdi size kısa bir şey izlettireceğim.
Sevda gibi huysuz ve tatlı kadın. Huysuz ve tatlı kadın.
Gençler burada e, eşi bunu Afife Jale için yazıyor. Ve onların aslında yaşamı çok acıklıdır. Mutlu sonla biten bir aşk değildir. Huysuz ve tatlı kadını hepimiz biliriz. Yani illaki dinlemişizdir, denk gelmişizdir. Ve bu eserin de Afife Jale'ye yazılmış olması çok daha anlamlı ve önemlidir bizler için.
Bizim gibi kadına öyle sahnelerde rol kesmek.
Sahneye çıkacakmış, tiyatro yapacakmış. Olacak iş mi bu? Ne kadını ne sahnesi? Alın karakola, karakola! Karakola, karakola!
Sahneye çıkmayacaksın. Ben kızı artist oldu dedirtmem. O kapıdan çıkarsan bir daha dönemezsin.
Nihayet evimdeyim. O sınır tanımadı. Bundan tam
Nihayet evimdeyim diyor değil mi? Ne kadar önemli. Bunları ben size daha uzun uzun aslında sınıfımda, derslerimde paylaşmak isterdim. Ama mutlaka bana böyle merak edeceğiniz bir şeyler olabilir. Anlatamıyorum şu, şu an burada. Bana yazın, mutlaka sizlere anlatacağım. Çok güzel anıları var burada gençler. Şimdi diğer sayfamıza geçelim hemen. Afife Jale'yi böylelikle anlatmış olduk. Bence çok mühimdi ve çok önemliydi. Siz kadınlar da her zaman sınırlarınızın olmadığını bilin ve her şeyi yapabilecek güce sahipsiniz. Bunun farkında olun. Mutlaka biz de erkekler kadar eşit şartlara sahip olmalıyız. Bunun bilincinde olarak her şeyi başarabileceğinizi bilin, tamam mı? Şimdi gençler, Cumhuriyet dönemi tiyatrosuna bakalım. Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosu, Milli Edebiyat döneminde başlayan, gelişimini devam ettiren e, bir sürecin içerisine giriyor gençler. Milli Edebiyat döneminde ne olmuştu? Zenginleme, zenginleşmeye başlamıştı. Bu dönemde daha da güçlü bir yapı kazandı gençler bizim tiyatromuz. Bu dönemde tiyatro ile ilgili sanatkar sayısının çokluğu, konu yelpazesinin genişliği ve sahneleme imkanlarının fazlalığıyla bu türün gelişmesine olanak sağlanmıştır gençler. Neden? Çünkü Cumhuriyet ilan edildi ve artık istediğimiz şeyleri yapabilme özgürlüğüne sahibiz, değil mi? İstanbul'dan sonra, bakın burası çok önemli, sizin milli eğitim kitaplarınızda da veriliyor. İstanbul'dan sonra Ankara'da da devlet konservatuarının açılması. Bakın sanata artık e, önem veriliyor. Hatta üniversitelerde konservatuarlar açılıyor. Anadolu'da da tiyatronun gelişimine olanak sağlamıştır. Tamam mı gençler? Burası çok önemli. Muhsin Ertuğrul çok önemli. Kitaplarınızda yazıyor. Demek ki ileride birkaç yıl sonra T Y T'de, A Y T'de bununla karşılaşabilirsiniz gençler. Özellikle Muhsin Ertuğrul'un şehir tiyatroları açma girişimi Türk tiyatrosunun gelişimine inanılmaz bir katkı sağlamıştır. Cumhuriyet döneminde tiyatro, yeni cumhuriyetin ilkelerini halka aktarmada bir araç olarak hızla yer almaya başlamıştır gençler, tamam mı? Cumhuriyet kuruldu, yeni bir e, oto, e, rejim diyelim. Yeni bir e, rejimin kurulmasıyla beraber ne oluyor gençler? O devletin gere- gereksinimlerini halka aktarmaya çalışıyoruz, tamam mı? Cumhuriyet'in ilk yirmi yılında kişisel, toplumsal sorunlar birlikte verilmiştir.
Bu dönemde çocuk tiyatrosu çalışmaları yapılmış, kadınlar sahnede daha çok yer almaya başlamıştır ve devlet konservatuarları açılmıştır. Söyledim zaten, Ankara'da açılmıştı değil mi? Ee, bununla beraber ne oluyor? Anadolu'da ilk e, tiyatro oluşmaya başlıyor. Sade ve açık bir dille nazım nesir karışık olarak tiyatrolar yazılmıştır. Peki nazım neydi? Nazım şiir demek, nesir düz yazı demek. Geleneksel tiyatroyla modern tiyatronun özelliklerinin bir arada görüldüğü eserler ortaya konulmuştur gençler. Bireysel duygu ve düşünceler de sosyal kavramdaki değişmeler de tiyatrolarda ne yapılmış? Sahnelenmiş. Cumhuriyet dönemindeki ilke ve inkılapların sonucunda akılcı ve bilimin öne çıktığı eserler yazılmıştır gençler. Epik ve absürt tiyatro türlerinden de yararlanılmıştır gençler. Peki diyeceksiniz ki şimdi epik tiyatro ne, absürt tiyatro ne? Epik tiyatro siyasi, e, siyasal amaçla yazılmış gençler e, eserlerdir. Daha çok burada eleştiriler hakimdir. Hatta edebiyatımızda Haldun Taner bu isimle çok öne çıkar gençler. İzleyici, izleyici eleştirel bir şekilde mesaj vermeye çalışıyorlar, tamam mı? Absürt tiyatro ise İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz sonuçlarının bulunduğu bir ortamda insanların e, boşuna bekleyişlerinin, umutsuzluklarının, nafile çabalarının sonucunda ortaya çıkmıştır gençler. Amaçsız bir oyun diyebiliriz biz buna. Yani amaç burada seyirciyi düşündürmek ve tedirgin etmektir, tamam mı? Alışılmış düzene ne yapıyorlar? Karşı koymaya çalışıyorlar. Ee, bu sayfa gençler çok önemli. Çünkü sizin kitabınızda yazıyor, Milli Eğitim'in kitabında. Bu Cumhuriyet döneminden birkaç temsilci, tabii ki de bu kadar az değil ama en önemlilerini vermiş şu an sizlere kitabımız. E, temsilcileri ve onların eserleri gençler. Orhan Asena bizim için çok kıymetli, çok önemli isimlerden bir tanesidir gençler. Orhan Asena'nın Hürrem Sultan ve Şili'de Av diye iki tane muhteşem eseri vardır, tiyatro eseri ve bizim için çok önemli. Hürrem Sultan ve Şili'de Av. Turan Oflazoğlu bizim için çok önemli gençler. Deli İbrahim ve Kösem Sultan adlı eserlerini bileceksiniz. Recep Bilginer de çok önemli. Ben Devletim, Yunus Emre. Refik Erduran İkinci Baskı ve Tamirci adlı eserleri çok önemli. Güngör Dilmen'in de Midas'ın Kulakları, Ben Anadolu eserleri bizler için çok önemli gençler. Bugün bunları anlattım ve böylelikle modern tiyatro da bitmiş oldu. Yani onuncu sınıf tiyatro konusunu tamamen bitirmiş olduk gençler. Ee, güzel güzel bunların hepsini yazın. Mutlaka not alın. Şöyle yıldız koyduğum yerleri mutlaka bilin. Ve ders kitabınızda gençler Turan Oflazoğlu'nun bir modern tiyatro örneği var. Onu da okuyun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.